Merhaba çocuklar, bu haftaki konumuz gaz basıncı. Geçen hafta katı basıncını, sıvı basıncını işlemiştik, bitirdik. E, gaz basıncı kaldı. Gaz basıncını işleyip e, ve ardından basınçla ilgili birkaç tane örnek çözüp konumuzu bitireceğiz çocuklar. Şimdi gaz basıncı, <clears throat> gazlar da moleküllere sahip oldukları için ve belli ağırlıklara sahip oldukları için bir kuvvet uyguluyorlar arkadaşlar yüzeylere. Biz buna ne diyeceğiz? Gaz basıncı diyeceğiz. Şimdi gaz basıncını açık hava basıncı ve kapalı kaptaki gaz basıncı olarak ikiye ayıracağız. İki, şekil, iki farklı şekilde işleyeceğiz. Ee, öncelikle açık hava basıncından bahsedelim. Şimdi açık hava basıncı biliyorsunuz bizim e, yer küremizin üzerinde bir atmosfer tabakası var, hava tabakası var. E şimdi hava tabakamız da bir moleküllerden oluştuğu için onların hava moleküllerinin ağırlığından dolayı bir kuvvet uyguluyor arkadaşlar. Biz bu kuvvete de, yani havanın e, birim yüzeye uyguladığı kuvvete de açık hava basıncı diyeceğiz. Yani e, hava yer küreye ve yer küre üzerindeki bütün cisimlere moleküllerinden dolayı bir ağırlık uyguluyor. Biz bu ağırlığa, e, biz bu kuvvete açık hava basıncı diyeceğiz. Açık hava basıncının diğer adı atmosfer basıncı arkadaşlar. Şimdi at, e, açık hava basıncını e, Torricelli adında bir bilim insanı bir deneyle kanıtlıyor. İlk defa o kanıtlıyor ve deneye de kendi ismini veriyor arkadaşlar. Torricelli deneyi. Bizim için önemli bir e, konu gaz basıncında. Şimdi Torricelli şunu yapıyor. E, bir tane bir metrelik cam tüp alıyor. Bu cam tüpün içerisinde yoğunluğu çok fazla olan bir sıvı koyuyor. O da cıva arkadaşlar. Sonra bir kaba yine cıva dolduruyor. E, ve cıva dolu cam tüpü, bakın dikkat edin, ağzına kadar dolduruyor. Neden ağzına kadar dolduruyor? Eğer buraya kadar ya da buraya kadar doldursaydı buraya hava sıkışırdı değil mi dışarıdan? Hava sıkışırdı ve deneyimiz doğru sonuç vermezdi. O yüzden tamamen ağzına kadar hava sıkışmayacak şekilde cıvayı dolduruyor ve cıva dolu kaba boşaltıyor. Yani cam borumuz şurada tamamen boşalıyor. Şimdi cam borumuz tamamen boş. Boş olduğu için, yani boş ne demek? İçerisinde hiçbir madde yok. Yani hava, e, yani gaz maddede, hava maddede hiçbir madde yok arkadaşlar. Tamamen boş. E, boş olan yerde bir basınç olur mu? Olmaz. Şimdi kabımız açık olduğu için şuralardan ne yapıyor? Açık hava bir basınç uyguluyor. E, burası basınç, burada basınç yok. E, buradaki basınç etkisiyle cıva ne yapmaya başlıyor yavaş yavaş buraya? Yükselmeye, dolmaya başlıyor arkadaşlar. Belli bir yüksekliğe gelince cıva duruyor. Demek ki diyor Torricelli, buradan bir açık hava basıncı etki etti ve buraya kadar basınç etki edebildi. Şurayı ölçüyor ve diyor ki buraya yetmiş altı santimetre olarak ölçüyor. Torricelli o zaman diyor ki demek ki açı, e, demek ki diyor hava yetmiş altı santimetreyi, cıvayı yetmiş altı santimetreye çıkarabilecek kadar bir basınç uyguladı. O zaman açık hava basıncı eşittir diyor yetmiş altı santimetre cıva diyor. Deneyi cıvayla yaptığı için birimi de bu şekilde yapıyor arkadaşlar.
Açık hava basıncı eşittir yetmiş altı santimetre civa diyebiliriz. Torricelli tabii ki deneyi farklı şekillerde yine deniyor. Açılarını değiştiriyor boruların. Ne kadar açılarını değiştirirse, ne kadar şeklini değiştirirse değiştirsin yine aynı yüksekliğe çıkarıyor arkadaşlar. Yine yetmiş altı santimetre diyor. O zaman diyor ki Torricelli, he tamam, gerçekten e, açık hava basıncı diye bir şey var ve yetmiş altı santimetre civa. Biz açık hava basıncını barometre adı verilen e, bir aletle ölçüyoruz çocuklar. Geliyorum açık hava basıncının e, sınavda karşımıza çıkacak e, yerlerine. Şimdi açık hava basıncı deniz seviyesine yükseklere çıkıldıkça azalır. Şimdi Torricelli az önceki deneyde bu arada deniz seviyesinde sıfır derecede yapıyor ki e, diğer dış etkenlerden e, deneyim etkilenmesin diye. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır demişim. Nasıl? Derste hep yapıyoruz. Şuraya bir yüksek dağ çizelim. Deniz seviyesi olsun buralar. Ve bazı noktalar verilmiş. Şurası da bizim gökyüzümüz. Hep hava, buralar hep hava arkadaşlar. Hep hava molekülleriyle dolu. Şimdi ben deniz seviyesinde açık hava basıncını nasıl ölçtüm? Kaç ölçtüm? yetmiş altı santimetre civa olarak ölçtüm. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı ne yapıyor diyor? Azalıyor diyor. Peki neden azalıyordu? Hatırlıyor musunuz? Şöyle demiştik. Deniz seviyesine yükseğinde şöyle bir gökyüzüne kadar bir e, uzunluk çizelim. Buradan çizelim. Buradan çizelim. Şöyle. Şimdi bakıyorum. Aynı seviyeye kadar aldım. Şimdi baktığım zaman hangi nerede daha fazla hava molekülü var? Şuralarda daha fazla hava molekülü var değil mi? Yukarılara doğru çıktıkça hava moleküllerinin miktarı ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. E, hava moleküllerinin miktarı azalınca mantıken buradaki basınç daha az değil mi? Değil mi? Burada daha fazla hava molekülü var. Daha fazla basınç uygular. Daha az hava molekülü var. Daha az basınç olur. Bu sebeple diyorlar ki açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça azalır. Aşağılara inildikçe açık hava basıncı artar. Güzel. Deniz seviyesinde atmosfer basıncını kaç ölçtük? ölçtük? Biz yetmiş altı santimetre civa ya da yedi yüz altmış milimetre civa olarak da ölçüyoruz arkadaşlar. Biz buna tam bir atmosfer diyoruz. Deniz seviyesindeki basıncı bir atmosfer ya da yetmiş altı santimetre civa ya da e, yedi yüz altmış milimetre civa olarak e, ölçebiliriz arkadaşlar. Üçü de aynı şey.
Geçiyorum. Birkaç tane burada örneğim var. E, açık hava basıncını kanıtlayan örnekleri. Şimdi birinci örneğimde bize demiş ki deniz seviyesine yükseklere doğru bir e, noktalar verilmiş ve Torricelli'nin yaptığı deney. Şimdi Torricelli deniz seviyesine bu deneyi kaç yapmıştı? Kaç ölçmüştü? yetmiş altı santimetre cıva ölçmüştü. Biz az önce ne öğrendik? Ha, e, açık hava basıncı yukarıya çıktıkça ne yapıyordu? Azalıyordu. O zaman en az nerede? Şurada. Şimdi yetmiş altı santimetreye çıkıldığına göre en fazla basınç burada ve en fazla basınç cıvayı yetmiş altı santimetre yukarı çıkarabilmiş. E, yukarılarda basınç azaldıkça burada daha az, e, daha az yüksekliğe çıkarmayacak mı? Mesela K noktası yetmiş beş santimetre olabilir mi? Olabilir. L noktası atıyorum yetmiş üç santimetre olabilir mi? Olabilir. M noktasında yetmiş santimetre cıva olabilir mi? Olabilir. Gitgide cıva seviyesinin yüksekliği ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Neden? Çünkü basınç azalıyor. Basınç ne demek? Ona uygulanan kuvvet demek. E, ona uygulanan kuvvet arttıkça yükseklik de artar. Ona uygulanan kuvvet azaldıkça yükseklik ne olacak arkadaşlar? Azalacak mantıken. Yani e, bu şekilde sorularla e, karşınıza çok çıkabilir. E, bunu önemseyin. Diğer bir deneyimiz var. Bunu evde birkaç arkadaşınız yapmıştı. Bilindik bir deney. E, bir tane kağıdımız var arkadaşlar. Bir tane de içinde su dolu bir bardak var. İçinde su dolu bardağı ben düz bir şekilde üzerine kağıdı kapatıyorum. Ve atmosfer basıncı dışarıdan yine etki ediyor mu? Evet. Ben bunu sıkıca ağzını kapattığım zaman, hiç boşluk, hiç hava almayacak şekilde kapattığım zaman bardaktan tutup ters çeviriyorum. Bardaktan tutup ters çevirdiğim zaman yine açık hava basıncı her yerden bu kağıda basınç uygulamayacak mı? Uygulayacak. Kağıdım ne yapmaz? Düşmez arkadaşlar. Suyum dökülmez. Neden? Çünkü açık hava basıncı yine ne yapıyor arkadaşlar? Etki ediyor. Açık hava basınç etki ettiği için kağıdım düşmüyor. Suyum da dökülmüyor çocuklar. Yine karşımıza çıkacak soru tarzların, e, soru tarzı bu şekilde gelebilir. E, onun bir örneğini yapalım. Şimdi burada bizim bir tane pet şişemiz var. Güzel. İçerisinde içmişiz. İçerisinde hava var. E, şurada içerisinde hava var. Şimdi ben bu içerisindeki havayı boşalttığım zaman, pipetin, e, pipetle havayı boşalttığım zaman kutu açık hava basıncının etkisiyle içeriye doğru ne olmuş arkadaşlar? Büzülmüş. Neden? Sen şimdi burada hava, hava ne demek? Orada bir madde, molekül var demek, bir basınç var demek. Bu şekildeyken evet düzgün şekilde kalabilir. Ama sen bunun içerisini boşalttığın zaman bak boş diyor. Hiçbir şey yok. Bir basınç olabilir mi madde olmadığı için? Olamaz. E burada basınç yoksa e dışarıda basınç vardı. Var. Dışarıdaki basınç ne yapacak oraya? E, pet şişeye basınç uygulayacak arkadaşlar. Basıncın etkisiyle ne yapacak? Büzülecek. Tamam, bu, bu örnekler gerçekten çok önemli.
Geçiyorum. Peki biz açık hava basıncını günlük hayatta üzerimizde hissetmiyorduk değil mi? Bunu yine mevsimler konusunda da söylemiştik. Hissetmiyoruz çünkü bizim içerimizdeki kan basıncıyla dışarıdaki açık hava basıncı dengede olduğu için biz açık hava basıncına etki etmiyor, e, hissetmiyoruz. Aslında çok büyük bir e, açık hava basıncı etkisi var e, cisimler arkadaşlar. Gelelim şimdi kapalı kaptaki gaz basıncına. Ben e, gazı biliyorsunuz gazlar e, tanecikleri çok serbest, bağımsız hareket ediyorlar arkadaşlar. Gaz molekülleri bağımsız hareket etmeyi seviyorlar. Özgürler arkadaşlar. Yani serbest serseri stilleri var diyebiliriz. Şimdi bu gazlar çok serbest hareket ettikleri için çok da e, kıpır kıpır hareket ederler. E, bir kabın içerisine koymam çok zor oluyor çocuklar. Yani sen alıp da bir gazı e, gaz halindeyken bir kapalı kabın içerisine koyamazsın. Bu yüzden ben bir gazı kapalı kaba koyacağım zaman yüksek basınç altına ne yapıyordum? Sıvılaştırıyordum. Derste hatırlarsınız. Yüksek basınç altına sıvılaştırıp kapalı kaba o şekilde koyuyorum ve orada tekrar gaz oluyor. Nasıl oluyor bu? Şimdi ben buraya yüksek basınç etkisiyle gazı sıvılaştırdım. Yüksek basınç, burası alçak basınç. Yüksek basınç etkisiyle sıvılaştırdım ve burası yine ne? Alçak basınç. E, yüksek basınçtan alçak basınca geçerken sıvı yine ne olacak arkadaşlar? Gaz haline dönüşecek ve ben kapalı kabımın içerisine gazı koymuş oluyorum. Bu da önemli bir bilgi olarak kalsın. Şimdi ne dedik gazlar için? Çok serbest, özgür hareket eden molekülleri var dedik. E bu moleküller kabın içerisine girdiği zaman e, özgür olmayı seviyor dedik. Ne yapacaklar? Dışarı çıkmak isteyecekler. Sevmiyorlar çünkü. E, serbest dolaşmayı seviyorlar. E, kapalı kabın bütün çevresine, bütün çeperine ne yapacaklar arkadaşlar? Tanecikler hareket ettikleri için, dışarı çıkmak istedikleri için sürekli çarpacaklar. Sürekli çarptıkları için bir ne oluyor orada? Bir basınç oluşturuyor çocuklar. Bunu unutmayalım. Gaz tanecikleri dışarı çıkmak istiyorlar. Sürekli hareket halindeler. Biliyorsunuz dönme, öteleme, titreşim bütün hareketleri yapıyorlar. Ve bu hareketler sonucunda e, kabın dış çeperlerine bir basınç, e, bir kuvvet uyguluyorlar. Biz buna basınç diyeceğiz çocuklar. Kapalı kaptaki gaz basıncı. Kapalı kap, şunu söyleyeyim bir saniye. Kapalı kaptaki gaz basıncında balon çok e, ayrı önemli bir madde. Çünkü balon esnek bir madde. Gaz basıncında esnek maddeler ve esnek olmayan maddeler e, farklı özellikler gösterir. Örneğin sen bu tüpün içerisine e, gazı belli bir noktaya kadar sıkıştırabilirsin. Ama balon esnek olduğu için arkadaşlar e, o da yine patlayabilir ama daha fazla madde sıkış, daha fazla gaz sıkıştırabilirsin. Çünkü esnektir arkadaşlar. Esnek olduğu için hacmi ne yapıyor sürekli? Artabiliyor. O yüzden e, balon gibi esnek maddelerle e, şu şekilde esnek olmayan maddeler arasında farklılıklar var. Peki ben kapalı kaptaki gaz basıncıma e, ne şekilde etki edebilirim? Yani neler etkilidir ona bakalım.
Şimdi mantıken e, gaz basıncı neye bağlıdır? Gaz miktarına. Gaz miktarı yani molekül sayısına, içerisindeki molekül sayısı. Düşündüğümüz zaman molekül sayısı arttıkça daha fazla hareket, daha fazla çarpma demek değil mi? E bu da daha fazla basınç demek değil mi? O zaman gaz miktarı arttıkça, molekül sayısı arttıkça basınçta ne olur arkadaşlar? Artar. Yani doğru orantılı. Peki başka nasıl değiştirebilirim? Sıcaklık değiştiririm. Yani ortamın sıcaklığını, gazın sıcaklığını değiştirerek basıncını değiştirebilirim. Bugünlük hayatımızda aslında çok fazla önemli bir yer kaplıyor çocuklar. Şimdi sıcaklığı arttırırsam mantıken. Şimdi gaz molekülleri sıcaklığı kapalı kapta arttırdın. Sıcaklığını arttırıyorsun ve onlar bunalıyor gibi düşünebiliriz mesela. Kabın içerisinde daha çok bunalıyor, daha çok sıcaklıkları artıyor, hareketleri artıyor, hızları artıyor, daha fazla dışarı çıkmak istiyorlar. Artık sıkılıyorlar ve daha fazla genleşiyorlar, daha fazla birbirlerinden uzaklaşmak istiyorlar. E bu da basıncı ne yapar arkadaşlar? Arttırır. O yüzden sıcaklık arttıkça gaz genleşeceği için, birbirlerinden uzaklaşmak istedikleri için basıncı artar çocuklar. O zaman bununla da doğru orantısı var. Sıcaklık arttıkça gaz basıncı artar. Ee, mesela e, buna mutfak tüplerini örnek verebiliriz. E, birçok haberlerde duyuyorum ben mutfak tüpü patladı, mutfak tüpü patladı. E, bunun sebebi ne? Şimdi mutfak tüpü kapalı e, bir kap ve içerisinde gaz var. Sen, o ortamın sıcaklığını arttırdığın zaman gazlar dışarı çıkmak isteyecek. Daha fazla basınç uygulayacaklar. Daha fazla hareket edecekler. Daha fazla basınç uyguladığı için gitgide basıncı artıyor, artıyor, artıyor ve artık kap buna dayanamıyor ve büyük bir patlama gerçekleşiyor. Patlamanın sebebi de o yine basınçla alakalı çocuklar. E, yüksek basınç ve alçak basınçla alakalı büyük bir patlama gerçekleşiyor. Hacim, yani kabın büyüklüğüne, hacmine bağlı mıdır? Şimdi mantıken sen bir e, ne diyelim, bir oda dolusu aha, e, aynı gazı, aynı gaz miktarını pardon. Şimdi aynı gaz miktarını küçük bir oda düşünelim. E, bir tane de küçük bir tüp düşünelim o zaman. Şimdi aynı gaz miktarını buraya koydu, tüpün içerisine koyduğum zaman mı daha çok basınç yapar? Yoksa bir odaya dağıttığın zaman mı? Yani odaya koyduğun zaman mı daha fazla basınç yapar? Şimdi gaz molekülleri serbest hareket ediyorlar ya. Bütün yüzeylere hareket ederler. Dağılırlar arkadaşlar. Hatta gazların belli bir hacmi yoktu. Bulundukları yerin hacmini alıyorlardı. E bütün odaya dağılacakları için burada basınç ne olur? Az olur. Burada basınç ne olur? Daha fazla olur. O zaman kabın hacmi arttıkça gaz basıncı ne olur? Azalır. O zaman burada nasıl bir orantı var? Ters bir orantı var. Kabın hacmi artarsa basınç azalır. Kabın hacmini küçültürsen, daha küçük bir e, kaba o gazı sığdırmaya çalışırsan orada basınç daha fazla olur çocuklar. Şey gibi düşünün. on kişiyi bir tuvalete sokmak gibi ya da on kişiyi e, koca bir e, sınıfa sokmak gibi düşünebilirsiniz. Hangisi basınç daha fazla olur? Tabii ki küçücük bir tuvalette basınç daha fazla olur.
Gelelim, birkaç tane sorumuz var. Ee, onları çözelim, pekiştirelim çocuklar. Çıkmış sorulara benziyor. Ee, onlara benzer sorulardan bulmaya çalıştım. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki aşağıda sıfır derecede yapılan D seviyesinde yapılan bir deney verilmiştir. Bu deney Torricelli'nin deneyinin farklı yorumlanmış hali diye düşünebiliriz çocuklar. Bakalım ne diyor. Şimdi yüz santimetrelik bir metrelik cam boruya tamamen cıva doldurmuş ve ağzını kapakla kapatmış. Niye kapakla kapatıyordu? İçerisine hava girmesin, gaz maddeler girmesin diye. Ağzını tamamen doldurdum ve kapattım. İçinde sadece cıva var. Ve e, cıva dolu kaba bunu koydum diyor. Daldırdım. Daldırdıktan sonra kapağı açıyor. Kapağı açtıktan sonra cıva seviyesi düşerek yetmiş altıda sabitleniyor arkadaşlar. Bu Torricelli deneyi biraz farklı yorumlanmış hali. Torricelli deneyi diyemeyiz. Farklı yorumlanmış hali. Birazcık cıva seviyesi düşüyor ve şurada bir boşluk oluşuyor. Bakın dikkat edin. Boş, hiçbir şey yok. Buna göre hangisi söylenemez? Açık hava basıncı yetmiş altı santimetre yüksekliğindeki cıvanın oluşturduğu basınca eşittir. Doğru mudur? Doğrudur değil mi? yetmiş altı santimetre cıvaya eşitlemiştik açık hava basıncını. Kapa, e, kap açıldıktan sonra cam boruda, kap açıldıktan sonra cam boruda oluşan cıva seviyesinin düşmesiyle bir boşluk oluştu. Bu boşluğa havayla dolmuştur diyor. Hayır, hava dolmadı. Hava dolsa deneyimiz doğru olmazdı. Hatta ne dedik? Ağzını tamamen kapattı ki hava dolmasın, deneyimiz düzgün olsun. Yanlış cevap bulduk ama devam edelim. Cam borunun cıva ile doldurulup ağzının kapatılarak boru içerisindeki gaz sıfırlanmıştır. Boru içerisindeki gaz madde tamamen hava sıfırlandı. Doğru, amacımız buydu. Kap açıldıktan sonra cam boruda cıva seviyesinin düşmesi cıva, cıva yüksekliğinin oluşturduğu basıncın açık havadan büyük olması demiş. Doğru. Şimdi bu deneyde cıva seviyesinin cıva yüksekliğinin basıncı daha büyük ki aşağılara doğru iniyor cıva yüksekliği. Açık hava basıncı daha büyük olsaydı yukarı doğru çıkardı. Orada bir boşluk oluşmazdı. O zaman doğru. Cevabımız Bursa. Boş ağırlıkları aynı olan kaplar. Kapların boş ağırlıkları aynı. Buna göre kapların zemine uyguladıkları basınçlar. Kabın zemine uyguladığı basınç ne demek? Katı basıncı demek. Sıvı basıncı görünümü katı basıncı sorumuz arkadaşlar. Şu aynı yüksekliğe sahip, aynı e, boş kaplarımızın ağırlıkları aynı. Kabın zemine yaptığı basınç. Şimdi katı basıncı neye bağlıydı? Katı basıncı ağırlık bölü yüzey alanına bağlıydı. Şimdi yüzey alanına bakıyorum. iki S, iki S, iki S geçtim. Yüzey alanları eşitse sadece kime bakacağım? Ağırlığa bakacağım.
Şimdi boş kap, e, boş kapların ağırlıkları aynıysa ben boş hallerine G diye, G desem hepsine olur mu? Olur. Peki bunun içerisinde üç litre sıvı konmuş. üç litre sıvıya da üç G diyebilir miyim? Dedim. dört litre konulmuş. dört litreye de dört G diyebilir miyim? Diyebilirim. iki litreye de iki G desem toplam ağırlıklarına bakayım. Boş kabın ağırlığı ve suyun ağırlığı ne oldu arkadaşlar? dört G. Boş kabın ağırlığı ve suyun ağırlığı ne oldu arkadaşlar? Toplamda beş G. Boş kabın ağırlığı ve suyun ağırlığı ne oldu? üç G oldu. Şimdi yüzey alanı eşit olduğu için sadece kime bakacaktım? Ağırlığa bakacağım. E, ağırlık da katı basıncı ile nasıl bir ilişkisi vardı? Ağırlık arttıkça katı basıncı artıyordu. O zaman en büyük olan kim? iki. Sonra bir. Sonra nedir arkadaşlar? üç. iki, bir, üç. Diğer sorumuza bakalım. Yükseklikleri aynı, farklı cins sıvılar. Yükseklikleri aynı ve farklı cins sıvı. Farklı cins sıvı ne demek? Yoğunluğunun farklı olması demek. Biliyorsunuz yoğunluk ayırt ediciydi. Her sıvı için farklı. Buna göre K ve L noktalarındaki sıvı basınçları ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi yükseklikleri aynı, evet, ama yoğunlukları farklı. Şimdi benim sıvı basıncım neye bağlıydı? P eşittir yükseklik çarpı yoğunluğa bağlıydı. Yükseklikleri aynıysa kime bakacağım? Yoğunluklarına bakacağım. Ama sorumuzu okuyalım. Birinci sıvının yoğunluğu ikinci sıvının yoğunluğunun iki katı ise, yani diyor ki K'nın yoğunluğu L'nin iki katı ise L'ye D desem, K'ya iki D desem, öyle ise K noktasındaki basınç L'ninkinin iki katı olur. Hemen işlemle bunu bulabiliriz. Birinci öncüle göre. Şimdi benim sıvı basıncım P eşittir H çarpı D'ydi değil mi? H'ım kaç H? iki H. Yoğunluğuma kaç dedik? iki D. Ne oldu buradan basınç? dört P oldu. Buna gelelim. H çarpı D'den. Kaç H bu? iki H. Yükseklikleri aynı dedik. Yoğunluk D. Ne oldu buradan? iki P. Bakın eğer yoğunlukları iki katıysa basıncı da ne oldu? K'nın basıncı L'ninkinin iki katı oldu. Doğru mu oldu birinci öncülüm? Doğru oldu. İkinci sıvının miktarı iki katına çıkarılırsa L noktasına uygulanan sıvı basıncı iki katına çıkar. Öyle mi? Hemen atlamayacağız aslında. Öyle değil. Şimdi bu kap genişleyen bir kap. Genişleyen kap olduğu için iki katı kadar miktarını koysam iki H yüksekliğine çıkar mı yine? Çıkmaz. Aynı miktardan su koysam iki H'a çıkmaz. Çünkü genişleyen kap. Yüksekliği biraz daha ne olacak? Az olacak. Evet, yüksekliği artar ama iki katı kadar artmaz. Çünkü genişleyen kap olduğu için biraz daha az artar. Atıyorum iki H artmadı da e, bir buçuk H arttı. üç bölü iki H arttı. E, basınç iki katına çıkar mı o zaman? Hayır, çıkmaz. Biliyorsunuz basınç yükseklik ve yoğunluğa bağlıydı.
Birinci sıvı H seviyesine kadar boşaltırsam, birinci sıvının yüksekliğinin yarısını aldım. Yarısını alırsam diyor K noktasındaki sıvı basıncı yarıya düşer. E ben yüksekliği yarıya indirirsem, atıyorum H değil iki H değil de H yapsam ne olur burası? iki P olur. E ne oldu basınç? Yarıya indi. Doğru mu? Doğru. O zaman cevabımız bir ve üç olur. Yine iki tane sorumla devam edelim. Şimdi bir tane deneyimiz var. Deneyin aşamaları verilmiş ve deneyle ilgili hangisi bize doğrudur diyor. Deneyin aşamaları. İçi boş plastik şişeyi alarak yan tarafından deliniyor. Tamam, deldik. Deliği parmağıyla kapatıp içini suyla doldurduktan sonra parmağımızı çekiyoruz ve su akışı gözlemleniyor. Tamam. Hemen gözümüze canlandıralım. Bir tane pet şişemiz var çocuklar. Pet şişemizi biz ağzı açık e, pet şişemizi yan taraftan deliyoruz. Yan taraftan deldikten sonra diyor parmağı deliğe kapatıyorum ve içerisi su dolduruyorum. Sonra diyor parmağını çekersen su akışı gözlemlenir. Evet, gözlemlemiş. Tamam, okey. Sonrasında diyor ben e, kapağı kapattığım zaman bir süre sonra su akışı gözlemlenmiyor. Bununla ilgili hangisi doğrudur demiş. Şekil birde suyun delikten akışında yalnızca sıvı basıncı etkilidir. Şimdi şekil birde ağzı açık mı? Evet, sıvının e, akışında hem sıvı basıncı hem de ne vardır? Ağzı açık ya, açık hava basıncı vardır arkadaşlar. Bir kabın ağzı açıksa orada açık hava basıncı etki eder. Yani yalnızca sıvı basıncı değil, yanlış. Şekil ikide şişenin içerisindeki ve dışındaki basınç dengelenmiştir demiş. Şimdi bunu geçelim, diğer şıklardan devam edelim. Şekil birde suyun delikten akışında yalnızca atmosfer basıncı etkilidir. Az önce dedik hem sıvı basıncı, çünkü yüksekliğe de bağlı biliyorsunuz, hem de açık hava basıncı dedik. Yanlış. Şekil ikide şişe içerisinde kalan gazlar suda çözünerek akışı engellemiştir. Şimdi gazlar suda niye çözünsün? Biz hiç basınçta böyle bir şeyden bahsettik mi? Hayır, hiç alakası yok. Yanlış. Şekil ikide e, içerisindeki basınçla dışındaki basınç dengede olduğu için kapağı kapattım çünkü. Kapağı kapatınca buradaki basınçla buradaki basınç birbirini ne yaptı arkadaşlar? Dengeledi. Birbirini dengelediği için artık su akışı ne yapmadı? Gerçekleşmedi. O yüzden Bursa doğru cevabım. Evet, e, son sorumuz. Özdeş cisimler e, verilmiş ve bu cisimlerle ilgili bir deney yapılıyor. Bununla ilgili hangisi doğru? Şimdi birinci şekilde cisim, şimdi bu cisimler özdeş, İ K'ler özdeş, çok güzel, ağırlıkları, yüzey alanları aynı. Birinci şekilde cisim dikey olarak, ikinci şekildeki cisim de yatay olarak ortadan kesiliyor arkadaşlar. Bunlar önemli kelimeler. Dikey ve yatay olması önemli kelimeler. Evet. Bundan sonra diyor neler doğru olur?
Şimdi ben bu ilk e, haline iki G ağırlığında ve iki S yüzey alanı desem. Yine aynı şekilde özdeş cisimler dedim. Çok güzel. Sonra ben bunu dik olarak ortadan ikiye kesince ağırlığımın yarısı ne yaptı? Gitti. O zaman G kadar ağırlıkta kaldı. Peki yüzey alanında yarısı ne yaptı? Gitti. S, S. S diye mi kaldı? Evet, çok iyi, çok güzel. Burada yine yatay olarak kestiğim zaman ağırlığım ne oldu? Yarısı gitti G. Ama yüzey alanım ne oldu? Yine değişmedi ikisi. Buna göre hangisi doğru demiş. Birinci uygulama sonucu cismin zemine yaptığı basınç artar. Şimdi birinci uygulama ne demiş bize? Dikey olarak ortadan ikiye kestim, basıncı artar mı? Bakalım artar mı? İlk durumdaki basıncına bakalım. Basınç neydi? G bölü S. Bunun ağırlığı ne kadar? iki G. Yüzey alanı iki S. Buradan ne çıktı bakın? P kadar. E bunun da ağırlığı G. Yüzey alanı S. G bölü S'den basınç ne çıktı? P. Bakın basınç değişmedi, artmadı, değişmedi arkadaşlar. O zaman size uyarı çok önemli. Diyor ki adam, bir cismi tam dikey olarak tam ortadan ikiye ayırdığın zaman basınç değişmiyor. Bir cismi dikey olarak ayırdığın zaman basıncı ne yapmıyor? Değişmiyor. Ama yatay olarak olana bakalım. Yine bunun ağırlığı ilk durumda neydi? P. İkinci durumda ağırlık bölü yüzey alanı iki S ne oldu bakın? bir bölü iki P oldu. Basıncı yarıya düştü. Niye? Sadece ağırlığı azaldı. E ağırlık azalınca basınçta ne olur? Azalır. Güzel. Zaten soruyu bulduk. İkinci uygulama sonucu cismin yere yaptığı basınç azalır. Bakıyorum cismin yere yaptığı basınç ne oldu? Yarıya düştü, azaldı. Neden? Çünkü ağırlığı gitti. Doğru. Her iki işlem sonucunda cismin zemine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü azalır. Her iki işlem sonucunda cismin zemine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü. Cismin zemine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü nedir? Ağırlık. Her iki durumda ağırlık ne oldu? Azaldı. Bakın G, G. Doğru mu? Doğru. Ee, bu sorumuzun cevabı da yerimiz kalmadı. iki ve üç oldu çocuklar. Ee, basınç konumuz burada bitiyor. Basınç gerçekten L G S için önemli bir konu. Zaten artık e, sadece ilk dönem konularından çıkacağı için e, daha fazla üzerine duracaklarını, daha fazla yoğunluk vereceklerini düşünüyorum. Özellikle sıvı basıncı ve gaz basıncı size uyarıyorum çocuklar. Çok dikkatli olun. Çok fazla soru tarzı çözmeye çalışın. E, kendinize çok iyi bakın diliyorum diyorum. E, sizlere hayırlı Ramazanlar çocuklar. Haftaya e, dördüncü ünitemize başlıyoruz artık. Güzel bir ünite. E, İnşallah yararlı olmuştur. E, hepiniz hoşça kalın.